Güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.
Dünyanın Tarım Ekranı Agro TV'den herkese merhabalar efendim. İzmir Tarım Fuarı'nda bugünün ilk canlı yayınıyla beraberiz. Bugünkü konuklarımı sizlere tanıtmak isterim. Ege Yıldız Genel Müdür Yardımcımız Sayın Türkan Erisev İçer ve hemen yanında Ege Yıldız Ziraat Genel Müdür Yardımcımız Ufuk Çoban'la beraberiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
Öncelikle Türkan Hanım'la başlamak isterim bu röportajımıza.
Tabii ki buyurun.
Bir fuar değerlendirmesi rica ederim. Neler gördünüz, nasıl geçiyor fuar?
Hı hı. Şu anda gördüğümüz manzara, şimdi bizim sanırım dördüncü yıldan beri katılımımız gerçekleşiyor bu fuara. Bu yıl fuarı oldukça yavaş görüyoruz. Beklentilerimizin biraz altında. Aslında bu 4 sene önceki başlayan serüvende her yıl biraz daha geriye düşerek devam ediyor. Her fuara katıldığımızda beklentilerimiz yüksek oluyor. Özellikle yurt dışı taleplerle ilgili. Fakat çok beklediklerimizi bulamadık maalesef.
Peki,
İnşallah daha sonrasında daha iyi olur diye düşünüyoruz.
evet, bunda birçok neden vardır ama önemli olan bizim burada aslında ilgiyi daha yukarı nasıl çekebiliriz diye çalışmak.
Hı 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 hı.
Ama bu noktada tabii şu an için yapabilecek bir şeyimiz yok. Ben şu anda izleyicilerimizle alakalı bir merakı gidermek isterim.
Buyurun.
Ege Yıldız kimdir diyecek olursak bilmeyenler için bir hikayesinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Ege Yıldız 66 yıllık bir firmadır. İlk zirai sulama borularını Türkiye'de üreten, bütün Türkiye'ye yayan, çiftçileri ilk defa zirai sulamayla tanıştıran bir firmayız biz. 95'li yıllarda ilk damlama borusunu Ege bölgesine getirerek zeytinde uygulamalar yaparak çiftçimizi damla sulamayla da tanıştırdık. O günden bugüne bütün çiftçilerimiz bizi tanırlar. Kaliteden ödün vermeden, çiftçinin yanında suya çok önem veren, bu sorumluluğu bilen bir firma olarak sorumluluklarımızı devam ettiriyoruz.
Peki sizi de yakalamışken bir 2024 yılının genel değerlendirmesini rica edebilir miyim?
Hı hı.
Hem Ege Yıldız tarımsal süreçleriniz de bakımından soruyorum bunu.
Elbette. Hem hı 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 hı. Şimdi biz Ege Yıldız ailesi olarak çok geniş bir ürün yelpazesine sahibiz. Hem inşaat sektörüne hem tarım sektörüne Hizmet veriyoruz. Bu 66 yıllık süreç içerisinde tarım biraz bizim gerimizde kaldı. Pandemiden sonrasında aslında biz tarımla ilgili yeniden atılımlar yaptık. Biraz daha oyunun içinde yer almak için çalışmalarımız gerçekleşti. Fakat bugün geldiğimiz noktada 2024'te de biz bunu çok canlı yaşadık, çok yoğun yaşadık. Evet, kendimizce yapmış olduğumuz beklentilerimizi karşılamakla birlikte asıl olması gerektiği şekilde olmadığını net bir şekilde görmüş olduk. Üretilen ürünlerin kalitesi düştü. Çok büyük bir rekabetçi piyasa oluştu. Gerçekten hani ürünün üretildiği maliyetlerin çok altında ürünler satıldı. Sağlıksız ürünler olduğunu düşünüyoruz biz. Çünkü gerçek bir ham maddeyle yapılan bir borunun o fiyatlarla piyasada satılması maalesef mümkün değil. Tabii fiyat çiftçi için artık bugünün şartlarında çok önem arz eder bir duruma geldi. Ancak biz kalite diyoruz. Kalite dediğimiz zaman da çiftçinin yapmış olduğu yatırımın uzun yıllar devam etmesi anlamına geliyor bu. Fakat fiyatın öne geçtiği ürünlerde de bu dönüşüm çok daha hızlı oluyor. Yani çiftçimiz, köylümüz çok sık yatırım yapmak zorunda kalıyor. Bu nedenle gerçekten onların da bu konuda eğitilmesi ve iyi bir fizibilite yapılması gerekiyor. Aynı zamanda bitkiye verdikleri suyun bitkiye sağlıklı bir şekilde iletilmesi gerekiyor. Bu noktalarda da gerçekten çok bilinçlendirilmeleri gerekiyor. Biz aralarda onlara ulaşıp çeşitli toplantılar, seminerler yapsak da bu konuda çok yeterli olamadık. Çünkü gerçekten biz bu sektörde çalışmaya başladığımızda bir ya da iki firmaydık. Üçüncüsü yoktu. Ve şu anda sayısını belirtemeyeceğim kadar sulama borusu üreten firma var. Ve hiçbir şekilde bunlarla ilgili bir denetim, bir kıstas, bir belgelendirme yok. Günümüz şartlarında su her geçen gün daha önemli bir unsur olmaya devam ediyor. Yakından takip etsek de bugün beklediğimiz seviyede değil. Hala salma sulamanın piyasadan tamamen, sahadan tamamen kaldırılması olayı gündemde olmasına rağmen hala geçerli olamadı. Ve ileriki günlerde çok daha büyük sıkıntılara sebep olacak. Tabii ülkenin yaşadığı ekonomik durum nedeniyle aslında biraz bunlara evrildik biz.
Fakat buna rağmen firma olarak biz standartlarımızda bir değişiklik yapmadık, kalitemizde bir değişiklik yapmadık. Aynı şekilde çiftçimiz daha çok bize belli zaman aralıklarında danışmanlık için gelirler, fikir almak için gelirler. Çünkü bizlerden alacakları bilgilerin gerçekten güvenilir bilgi olduğunu çok iyi bilirler. Bunlarla ilgili çalışmaları devam ettiriyoruz. Onun dışında 2025 ile ilgili isterseniz beklentilerimizi söyleyelim.
Lütfen.
Şimdi tabii bu fiyat politikalarına bağlı olarak çok bir değişiklik yok şu anda. Ama biz rekabet etmeye devam ediyoruz. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben belki 2025'te gerçekleşmese bile 2026-2027 döneminde tekrar kalitenin ön plana çıkarak çiftçinin tercih ettiği ve gerçekten doğru yöntemle bu işleri yapmaya çalışacağı yıllar olacağını temenni ediyorum. Ve bunun için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve bu rekabet koşullarından da asla vazgeçmiyoruz. Umarım Türkiye ekonomisinde de bazı şeyler daha iyi hale gelir. Bizler de bunları çiftçimize anlatmakta ve onları tercih sebebi olmakta biraz daha bir şeyler yapabiliriz. Hiçbir zaman da bundan vazgeçmeyeceğiz. 66 yıldır bu işi yapıyoruz. İnşallah daha nice 66 yılları gelecek nesillere taşırız.
İnşallah efendim. Zaten ben de sizin söylediklerinize katılıyorum ve şuranın da altını çizmek istiyorum. Üreticilerimiz para kazanamadığı için bir sonraki yılın yatırımlarını maalesef daha düşük bütçeli ürünlere kayarak yapmaya çalışıyor.
Maalesef çok kötü.
Bu da sezon sonunda aslında daha büyük masraflara yol açıyor. Zaten sularımız kıt, su kaynakları kıtken onun tarlaya ulaştırma mekanizmasında kullandığımız ürünlerin de kaliteli olması gerekiyor ki en azından kıt kaynakları maksimum verimlilikle kullanalım.
Aynen.
Bu noktada kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben de katılıyorum buna.
Hı hı.
Bu noktada aslında bilinçlenmek önemli.
Çok önemli.
Daha az para harcayayım, çok kazanayım derken bu sefer daha fazla masraf harcamış oluyoruz. Ben de bu noktanın kesinlikle altını çizerek ziraat tarafına da geçmek isterim biraz konunun.
Teşekkürler. Tabii ki buyurun.
Sizlerden öncelikle tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ olun.
Şu merakımızı gidermenizi rica ediyoruz. Ege Yıldız tarımsal faaliyetler anlamında neler yapmakta, hangi ürünleri üreticilerimize ulaştırmaktadır?
Teşekkürler, sağ olun. Bizleri burada davet ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum sizlere.
Biz şimdi modern sulama sistemlerinde en önemli sulama yöntemlerinden biri olan basınçlı sulama sistemlerinin bütün boru ve ek parçaların üretimini gerçekleştiriyoruz. Bunlar içerisinde yağmurlama sulama sistemi dediğimiz kısım ve damla sulama dediğimiz kısım mevcut. Yağmurlama sulama sisteminde sulama randımanı en yüksek olan sulama sistemlerinden biri olduğu için arazide uygulama esnasında su israfından her zaman değindiğimiz için su kayıplarını en aza indiren sistemlerin başlıcalarından geliyor bu sistem. Bu sisteme entegre olarak yeraltı borularımız PVC olsun, P100 olsun, kanalizasyon borularımız olsun, bütün kurulabilecek sistemlerin bütün ürünlerini üretimimiz devam ediyor. Ayrıyeten 2024 yılının başında üretim gamımıza girmiş olan yassı damlama borularımız mevcut. 2024 yılının başında üretim aldık. 2025 yılının başında geliştirerek hala satışlarımız devam ediyor onlarla ilgili. 2024 yılının sonunda Antalya Tarım Fuarı öncesinde bir onunla ilgili kampanya yaparak piyasayı hareketlendirmek ve çiftçilerimize ucuz fiyatlı biraz destek olmak amacıyla 2025 öncesi güzel bir kampanya yapmıştık ve çok güzel olumlu tepkiler de aldık. Ayrıyeten 2025 yılının başında yağmurlama sulama borularıyla ilgili fiyatları biraz aşağı çekerek çiftçilere destek amaçlı o da bir kampanya yaptık. Şu an kampanyamızda mevcut devam ediyor hala. Onu da buradan söylemek istiyorum. Bizim üretim yaptığımız ziraat bölümünde kısaca modern sulama sistemlerinin en önemlisinden basınçlı sulama sistemlerinin bütün ürünleri bulabilirsiniz biz.
Peki üreticiler adına şunu da sormak istiyorum ben sizlere. Sizi tercih ederken sizi farklı kılan özellikleriniz nedir dersem, Türkan Hanım zaten biraz kaliteden bahsetti ama buna ekleyecek
Evet.
Kesinlikle kalite.
olarak başka neler vardır?
Bu konuda şöyle söyleyeyim, Türkan Hanım'ın dediği gibi biz de her şeyden önce kaliteden asla ödün vermeyen 66 yıllık öncü bir firma olarak hala hayatımıza devam ediyoruz. Kalite, kalite, kalite diyoruz bu konuda. Aslında biz de biliyoruz nasıl ucuza boru üretilir, nasıl yapılır ama biz asla Sibel Hanım'ın da <laughs> bize verdiği öğütlerle asla bu konulara girme gibi bir düşünce kesinlikle yoktur. Çiftçiler bizleri tercih etme sebebi kalite. Her şeyden önce kalite. Ve biz çiftçilere her zaman doğru sulama nasıl yapılır?
Hı hı.
Bunu aşılamak istediğimizden dolayı doğru sulamayı yapmak için en büyük dertlerimizden, dünyadaki en büyük sıkıntılardan küresel ısınmayla birlikte oluşan su israfının önüne geçmek için kaliteli borularla yapılacak sulama sistemleri, kurulacak sistemler en önemli noktada bunu gördüğümüzden dolayı her zaman çiftçilerin en büyük desteği kalite. Tabii bu kalite anlayışı enflasyon durumlarda çiftçilerin ürünlerinden para kazanamaması sebeplerinden dolayı Bu yıllarda kaliteyi ne yazık ki tercih etmekte zorlanıyorlar. Tabii kendilerine göre onlar da haklılar. Para kazanamadığın nerede kaliteli boruyu almak da zor durum gerçekleştiriyor. Ama Türkan Hanım da belirttiği gibi bunların inşallah bir an önce bu ortamın düzelip denetimlerle, orijinal ham maddelerle, sağlıklı ham maddelerle, sağlıklı borular üretilerek ve devletin
Gözetiminde.
Evet.
gözetiminde daha güzel ürünler üretilebilir diye düşünüyorum.
Peki vaktimizin de artık sonuna geliyoruz ama biraz da 2025 yılında beklentilerinizi sormak isterim. Önce size sorup sonra Türkan Hanım'a sorup programı kapatmak isterim.
Tamam.
Tabii ki 2025 yılında ziraat açısından 2024 yılı zor geçti. 2025 yılı da açıkçası özellikle ilk 6 ayının zor geçeceği görünmekte. Hem bu fuarda yapmış olduğumuz gözlemlerle hem çiftçilerle birebir diyalog kurarak onların gözlerinden <laughs> aldığımız ışıktan da belli oluyor açıkçası bu. 2025 yılı zor geçecek ama biz herkese, bütün çiftçilerimize destek olmak amacıyla elimizden ne geliyorsa bunu yapmaya hazırız, yapıyoruz da. Umarım çok güzel bir yıl geçiririz.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Türkan Hanım, son eklemek istedikleriniz var mıdır?
Evet, evet. Evet. Ben bir de şunu da eklemek istiyorum. Yağmurlama ve damlama sulama dışında suyun belli bir noktadan başka bir noktaya taşınması ile ilgili gerekli olan bütün altyapı borularını da üretiyoruz. Bu konuda da kendimize güveniyoruz. Kalitemiz bu konuda da çok iyi. Onun da altını çizmek istiyorum. 2025 ile ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Aslında genelde bizim zirai sulama sezonlarımız ilkbahar aylarında netleşir ve hava koşullarına bağlı olarak ve sürprizlere çok açıktır bizim sektörümüz. Ben bu konuda eğer ki kurak bir yıl olursa bizim için iyi bir yıl olacağı anlamına gelir. Geçen sene çok büyük bir kuraklık yaşanmadı. Yani yağmurlar ilkbahar aylarının sonuna kadar devam ettiği için bu sene için beklentim benim biraz daha iyi olacağı yönünde. Sadece tarım sektöründe değil, bütün sektörlerle ilgili hani böyle karalar bağladığımız bir tablo var ya, ben Ramazan bayramından sonra bir şeylerin daha iyi olacağı inancındayım. Umarım da öyle olur.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Biz teşekkür ediyoruz. Çok mersi. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bizden ayrılmayın çünkü canlı yayınlarımız devam ediyor olacak.
Kalite ve güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.